Cuma namazı, İslam'ın beş şartından biri olan namaz ibadetinin, Cuma günleri öğle vaktinde cemaatle kılınan özel bir şeklidir. Cuma namazının farz oluşu, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin altmış ikinci ayetinde şöyle bildirilir: Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman hemen Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu, sizin için daha hayırlıdır. Cuma namazının farzı iki rekattır. Bunun yanında farzdan önce dört rekat, farzdan sonra dört rekat olmak üzere sekiz rekatta sünneti vardır. Cuma namazı camide veya mescitte kılınır ve sadece erkeklere farzdır. Cuma namazı kılınmadan önce imam minbere çıkarak hutbe okur. Hutbe, Allah'a hamd, peygambere salat ve selam, müminlere nasihat ve dua içeren bir konuşmadır. Hutbe okunduktan sonra müezzin kamet getirir ve cemaat imama uyarak cuma namazının iki rekat farzını kılar. Daha sonra ise dört rekattan oluşan cuma namazının dört rekatlık son sünneti kılınır. Ardından vaktine yetişip kılmadığım son öğle namazının farzını kılmaya diye niyet ederek, aynen öğle namazının farzının kılınışı gibi zuhri ahir namazı dediğimiz namaz kılınır. Sonra da iki rekat sünnet namazı kılınır. Cuma namazında okunacak dualar namazın kılınışına göre değişir. Namazın her rekatında Fatiha suresinden sonra bir sure veya üç ayet okunur. Farz namazın ilk rekatında Fatiha'dan sonra Ala suresi, ikinci rekatında ise Gasiye suresi okunması sünnettir. Sünnet namazlarda ise Fatiha'dan sonra istenilen sureler okunabilir. Namazın sonunda Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Ayrıca namazdan sonra Allah'tan afiyet, mağfiret, rahmet ve cennet dilemek için çeşitli dualar yapılabilir. kaliteiste nokta com YouTube kanalımıza abone olarak, yaptığımız çalışmalara beğeni sunarak, yorumlarınızı esirgemeyerek bize destek olan tüm dostlara teşekkür ederiz.